Sayın hocalarım, değerli meslektaşlarım, merhabalar herkese. Ben de Erdem Hoca'nın bıraktığı yerden devam edeyim. Neden gerek duyuyoruz hücresiz çatı implantlarına? Çünkü kemik iliği stimülasyonu sonrasında bazı başarısızlıklar karşımıza çıkabiliyor. Bunun nedeni ise nispeten ince ve güçsüz bir fibrokartilaj tamir dokusu elde etmemiz. Güzel bir çalışma bu, J B J S'te yayınlanan yirmi üç hastaya second look artroskopi yapılmış. Mikro kırık sonrası tedavi edilen ve fonksiyon olarak iyi sonuçları olan hastaların yüzde otuz altısında inkomplet iyileşme görülmüş. Burada görebilirsiniz, soldaki gibi güzel bir fibrokartilaj tamir dokusu görebilirken sağdaki gibi parçalanmış bir kıkırdak tamir dokusuyla başarısız bir tedavide karşımıza çıkabiliyor kemik iliği stimülasyonuyla. Yine lezyon boyutu bahsedildi. Önemli çünkü bu diz için dört santimetre kare, kare gibi bir e, eşik değer varken ayak bileğinde bir buçuk santimetre kareden büyük lezyonlarda kemik iliği stimülasyon yöntemlerinde dramatik başarısızlıklar daha önce bildirilmiş. Şimdi artroskopik olarak yapabildiğimiz aslında iki tane temel tedavi yöntemi var. Biri mikro kırık gibi kemik iliği stimülasyon teknikleri, diğeri de kıkırdak çoğaltmaya dayalı olan e, otolog kondrosit implantasyon dediğimiz A C E yöntemi. Demin konuştuğumuz kemik iliği stimülasyon yöntemleri aslında hücresiz çatıların skafoldlarının ortaya çıkmasıyla otolog matrixte uyarılmış kondrojenez, A M I C dediğimiz skafoldlu kemik iliği stimülasyon yöntemlerine dönüşüyor. Nedir bu hücresiz çatı implantları? Bunlar hücresiz dediğimiz gibi üç boyutlu katı sıvı jel formunda kondroprodüktif özelliği beklenen, osteokondüktif özelliği olması beklenen emilebilir implantlar. İdeal bir skafolddan beklediğimiz ise dokunun mimari ve yapısal özelliklerini, yine biyolojik özelliklerini taklit edebilmesi, pıhtıyı stabilize etmesi, hücre infiltrasyonunu, bağlanmasını, çoğalmasını, migrasyonunu sağlayacak bir şekilde orada bir e, yapı oluşturması. Daha sonra da bu üç boyutlu desteği sağladıktan sonra ortadan kaybolması bizim için ideal bir scaffold yapısı. Scaffold'da gördüğünüz gibi nasıl bizim kemik ve kemik greftlerimizin bir mimarisi varsa ona benzer bir şekilde kıkırdak için bir stabilizasyon için ortam oluşturmak hedefleniyor. Biyolojik e, yapı taşları olabilir, sentetik, bunların kompozitleri olabilir, bir arada görüle, yapılabilirler, üretilebilirler. Farklı farklı birçok scaffold var e, ticari olarak. Yine e, burada farklı örnekleri görüyorsunuz. Çoğuna ulaşamıyoruz ülkemizde ama günümüzde artık çoklu katmanlı scaffoldlarda, hücresiz çatılarda, yani çatı implantları da üretilmiş durumda. Peki hangisi daha başarılı? Bu konuda literatürde yeterli bir kanıt yok henüz. E, neye bağlı olursa olsun scaffoldların farklı farklı karşılaştırma çalışmalarında bariz birbirine üstünlüğü olan, çok da ciddi kanıt düzeyi olan bir çalışma henüz mevcut değil.
Neydi A M I C? Ee, kemik iliği stimülasyonu üzerine hücresiz çatıların eklenmesiyle tanımlanan bir yöntem. Önce dizde, daha sonrasında diğer eklemlerde kullanılmış. Ne yapıyoruz? Bir kemik grefti varsa mutlaka, defekti varsa greft diyoruz. Daha sonra lezyona uygun bir şekilde bu hücresiz çatı implantlarını yerleştiriyoruz. Diz eklemi gibi eklemlerde fiksasyon yapmakta fayda var. Ama ayak bileğinde rutin olarak biz fiksasyon kullanmıyoruz. Niye kullanmıyoruz? Hem anatomik olarak ayak bileği bizde orada stabilizasyon için e, uygun bir ortam sağlayabiliyor, hem de pin fiksasyon sonrası özellikle düşük açılı yerleştirmelerde ciddi osteoliz e, görülmüş yapılan çalışmalarda. iki bin on yedide bu artroskopik yöntemi scaffold'la birlikte kıkırdak tamirini e, yayınladık. Daha sonrasında da e, sıklıkla kullanıyoruz. Peki klinik pratiğimizde ne yapıyoruz? Yaklaşık bir santimetre kareden büyük lezyonlarda altı ay konservatif tedaviyle eğer iyileşme sağlayamadıysak, hastanın şikayetleri varsa bunları cerrahi tedavi ediyoruz. Kistik bir lezyon varsa buraya otogreftle mutlaka kemik grefti uyguluyoruz. Ve tabii ki diğer kıkırdak lezyonlarında, diğer eklemlerde olduğu gibi eşlik eden instabiliteleri tamir ediyoruz. Traksiyon kullanmıyoruz. Daha önce bahsedildiği gibi anteriorda ise lezyon anteriordan, posteriorda ise posteriordan ulaşıyoruz. Yine fiksasyon kullanmıyoruz. İmmobilizasyon sayesinde ayak bileğinin e, anatomik olarak tibia ile talusun birbirine uyumuyla orada implantı bırakıyoruz. Postoperatif olarak rutin olarak iki hafta immobilizasyon öneriyoruz. Ben ilk açıkçası dört haftada artık yük verdiriyorum. altı haftaya çok uzatmamaya çalışıyorum. Daha sonrasında güçlendirme egzersizlerini uyguluyoruz hastalara. Birkaç örnek üzerinden gidersek burada kırk dört yaşında bir hastayı görüyorsunuz. iki santimetre kare kadar bir lezyonu var. Aslında burada küçük görünüyor lezyon fakat klasik bir talus osteokondral lezyonu dokunduktan sonra yavaş yavaş kaldırdıktan sonra kıkırdakları giderek büyüyor. Burada mutlaka sağlam, stabil bir e, kıkırdak kenara ulaşmamız gerekiyor. Açık küret yardımıyla genelde daha kolay oluyor. E, bu stabil kıkırdak kenara ulaştıktan sonra mikro kırıkla işte periferden merkeze doksan dereceyle yaklaşık üç dört milimetre daha da yakın olmamasına fayda var birleşmemesi için aralıklarla delikleri deliyoruz. Daha sonrasında da scaffold'u yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi impingement olmadan e, eklem pozisyonunda, nötral pozisyonda immobilize ediyoruz. Bu hastanın postop dördüncü yıl M R'larını aşağıda görüyorsunuz. Postop A F O skoru otuz sekizden doksana yük-, yükselmiş, memnun bir hasta. Peki kist olursa ne yapıyoruz? Burada gördüğünüz gibi kocaman kist olan bir medial osteokondral lezyon var. Burada da iyice o kist materyalini e, shaver yardımıyla temizlemek gerekiyor. Daha sonrasında graft diyoruz. E, daha sonra burada pin fiksasyonu uygulamışız. Aslında rutinde artık pin fiksasyonu uygulamıyoruz. Bu da farklı bir örnek olsun diye koydum bunu.
Başka bir hasta posteriorda nasıl yapıyoruz? Posteriorda gördüğünüz gibi F H R böyle alçak yerleşimli olursa karşımıza gelebiliyor. Onu kenara doğru çekmekte fayda var. Sonra kapsülü e, debride ettikten sonra posteriordan lezyona ulaşıyoruz. Daha sonra temizliyoruz bu lezyonu. Sağlam e, kıkırdak sınırlara yine ulaştıktan sonra da mikro kırık yardımıyla yine aynı şekilde kanamayı görüyorsunuz. Kanamayı sağlıyoruz. Daha sonrasında farklı farklı dikkatinizi çekiyorsa scaffoldlar kullanıyoruz. Çünkü bir dönem bazısını elde edebiliyoruz. Bir dönem bazısına ulaşabiliyoruz. Bu scaffold'u yerleştirdikten sonra impinge olmadığını, yerinden çıkmadığına bakıyoruz. Ve ayak bileğini yine nötral pozisyona alıyoruz. Yine başka bir hasta, postop iki yılda A O F A skoru kırk üçten seksen sekize yükselen bir hastanın pre-op ve post-op M R'larını görebilirsiniz. Biz de merak ettik kemik iliği stimülasyon sonrası bu scaffoldlarımız fayda görüyor mu diye. Klinik olarak bunları karşılaştırıp yayınladık. Her iki yöntemde de başarılı sonuçlar olduğunu gördük. Ama özellikle A M I C yöntemde bir miktar daha anlamlı olarak ağrı skorlarının daha iyi olduğunu gördük. Özellikle bizim de serimizde büyük lezyonlarda, bir buçuk santimetre kadardan büyük lezyonlarda kemik iliği stimülasyonu tek başına daha başarılı sonuçlar ortaya koymuştu A M I C'e göre. Yani scaffold uygulamaya göre. Peki hiyalin kıkırdak elde ediyor, ediyor muyuz? Geçmişte yapılan çalışmalar var. İşte hayvan deneyleri, hepinizin bildiği. T iki mapping, D J M R ile değerlendirilen radyolojik çalışmalar. Hiyalin benzeri bir kıkırdak ortaya konduğu söyleniyor. Ama niye, ne kadar hiyalin kıkırdak? Tabii ki tamamen hiyalin bir kıkırdak değil. Burada kendi hastamızı görüyorsunuz. Second look yapmışız. Biyopsi almışız. Bakın sağda gördüğünüz iyi bir fibrokartilaj tamir dokusu var. Buradan alınan patolojik örneklerde de histolojik materyallerde hiyalin benzeri bir kıkırdak elde etmişiz. Zaten hastanın da post-op A O F A skorları iyi bu hastanın. iki bin on yedide iki bin on dokuzda yani dönemsel olarak farklı zamanlarda toplanan ayak bileği konsensusundan bazı öneriler ortaya çıkıyor. Buna göre bir santimetre kare ve daha büyük lezyonlarda tek aşama tercih ediliyorsa ameliyat ve kemik grefti gerekiyorsa scaffold kullanılması, hücresi çatı kullanılması öneriliyor. Özellikle kapsanmayan lezyonlarda scaffold'un kullanılması uygun olduğu bildiriliyor. Optimal bir scaffold içeriği belli değil. Zaten dediğim gibi çok da yayınlarda buna dair bir kanıt yok. Fiksasyon için fibrin glue, fibrin yapıştırıcı kullanılabileceği öneriliyor. Yine pediatrik hastalarda da güvenli scaffold kullanılabileceği ortaya konmuş. Artık günümüzde meta-analizler ortaya çıkmaya başladı. Kemik iliği stimülasyonu üzerine bu hücresi çatılar kullanılmalı mı, kullanılmamalı diye. Genelde başarılı sonuçlar oldu ve kullanılmasında fayda olduğu ortaya konuyor. Yine mikrokırıkta bizim için soru işareti olan, bence hala scaffold'da da soru işareti olan dayanıklılığı ile ilgili yavaş yavaş çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. on yılda dayanıklı sonuçlar olabileceği ortaya konmuş. Diğer artroskopik yöntemimiz neydi? Otolog kondrosit implantasyonu. Bunu çok fazla uygulayamıyoruz tabii ki. Çünkü bunun için bizim bu greftlere gördüğünüz gibi birinci aşamada kıkırdakları alıp daha sonra laboratuvara gönderip iki üç hafta sonra bu laboratuvardan gelen kıkırdakları lezyona uygulamamız ve birinci jenerasyon otolog kondrosit implantasyonu için söylüyorum, periostta bunu kapatmamız gerekiyordu. Tabii ki bu oldukça maliyetli ve çift cerrahi gerektiren bir yöntem. Daha sonrasında hücresiz çatının ortaya çıkmasıyla yine doku mühendisliğiyle bu da ikinci ve üçüncü jenerasyon otolog kondrosit implantasyonlarına dönüşüyor. Aslında biraz artroskopik tedavide hücresiz çatının birçok şeyi değiştirdiğini görüyoruz. Bu ikinci jenerasyonda artık e, dokunun, çok pardon, kıkırdak hücrelerinin üzerine periostta değil, hücresiz çatıyla, skafoldla kapatıp hücreli bir çatı elde etmiş oluyoruz. Üçüncü jenerasyon dediğimizde ise bu hücreler artık bu hücre, bu scaffold implantının üzerinde çoğaltılarak lezyon uygulanıyor. Tabii bunun da bazı avantajları oluyor. Teorik olarak hiyalin kıkırdak daha iyi elde edilebileceği düşünülse de bunun yüksek maliyeti, iki cerrahi gerektirmesi, işte kültüre tekrar gönderilmesi, biraz septik komplikasyonlar olabilmesi gibi bazı soru işaretleri var. Yine biliyoruz ki osteokondral lezyonlar hem kemik hem kıkırdak lezyonu ve buradaki tamir materyalimizin tamamen kıkırdak olması da bir kemik iyileşmesi açısından soru işareti. Bununla ilgili daha uzun dönem yayınlar artık çıkmaya başladı. Ve mikrokırığa çok da fazla üstünlük gösteren çok da çalışma olmaması nedeniyle otolog kondrosit implantasyonu hakkında da bazı soru işaretlerimiz var. Zaten çok da ulaşabildiğimiz bir yöntem değil. Kendi o yüzden klinik deneyimlerimiz hakkında çok da bir şey söyleyemiyoruz. Fakat ikinci, üçüncü jenerasyonların uzun dönem sonuçlarında farklı şeyler ortaya konabileceği söyleniyor. Özet olarak çatı implantları, özellikle hücresiz çatı implantı tek aşamalı artroskopik ve görece az komplikasyonlu bir yöntem olmasıyla öne çıkıyor. Yine biyolojik olması, her bölgeye uyumlu olması, birinci aşama tedavi olabilmesi, osteotomi gibi farklı komplikasyonlardan kaçınmabilmemiz açısından da avantajları var. Yine maliyet açısından birçok yönteme göre daha düşük maliyetli. Fakat oluşan doku gördüğünüz gibi yine bir fibrokartilaj dokusu, ne kadar hiyalin benzeri olup olmadığı bir soru işareti ve uzun dönem sonuçları yavaş yavaş ortaya çıksa da yine de biraz daha zamana ihtiyaç var. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.